Arkadaşlar herkese selam, bugün tekrardan Skin Club'dayız. Şöyle güzel bir katlama yapmaya çalışacağız. Eğer sizler de oynamak isterseniz açıklama kısmındaki linkten siteye giriş yaparak yüzde yedi depozit bonusunuzu alabilirsiniz. Ve şu anda ekranda görmüş olduğunuz Twitter kompumuza da katılabilirsiniz. Gerekli şartları öğrenmek için açıklama kısmındaki Twitter adresimize giderek öğrenebilirsiniz. Şimdi bugün şöyle güzel bir katlama yapmaya çalışacağız. Ama şöyle level case'lerimize bir başlayalım. seksen level olduk bir önceki bölümde. Bakalım neler verecek. Crazy mod olabilir. Böyle okey. Tamam, böyle bir okey. Gidelim. Şu güzel bir kazanç yapabilirsek eğer bugün de hedefimiz iki x, yirmi dört binlik balansımız var. iki x yaparsak mükemmel olabilir. Şimdi şu battle'larım, şu battle'ımız bir bitsin. Ee, bunları da arkadaşlar her gün sizler de free şekilde açabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken bizim linkimizden siteye giriş yapıp deposit atarak level kasmanız. Şu anda zaten ilk elli altmışa kadar hiçbir şey beklemeyin. Çok zor bir ihtimal. Ee, açık açık konuşayım yani altmıştan sonra bir şeyler gelmeye başlıyor. En azından günlük böyle bir çok rahat iki üç dolar ekstra ekstra şanslıysanız bir on dolar on beş dolar alabiliyorsunuz. Ekstra ekstra şansından kastım minimum bakıyor. Şu an mesela benim olduğum gibi muhtemelen kazandım. Evet bakalım dokuz, dokuz, seksen level'lık, seksen level'lik kasadan yirmi iki dolar çıkartmışım. Her gün bu şekilde kazansam kafi. Şimdi şöyle güzel bir başlangıç yaparak başlayalım. Abi çok güzel bir battle gördüm. Birisi açmış üç yüz elliye. Bakalım ne olacak. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Hemen bir, e, botlarlarsa sevineceğiz ya. Hadi artık. Hadi artık botlayın. Neyse şu bir başlasın, sonra biz tekrardan geri gelelim. Evet, botlayabildi sonunda arkadaşımız. Şöyle güzel bir başlangıç yaparak gidelim inşallah. E, dört seksen altılar falan var. Bu nasıl battle lan? dörtten kaça atlıyorsun oğlum bir anda sen? yirmi beş tane kasa varmış. Lanet olsun. Sebebi neydi ki? Sebebi neydi ki? yirmi beş tane kasa var. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Yani ben hayatımda hiç böyle battle açmadım. Yani açmayı düşünmüyorum. Ama battle'a girdik, izleyeceğiz. En kötü olmadı. Bir sonrakinde şöyle seksen bin dolarlık battle'ımızı açarak finish'i getiririz. Hadi bakalım. Evet, o ilk on kasa bitmek üzere, az kaldı. <laughs> yirmi beş tane kasa koymuş. Abi atma şu emojiyi artık. Lanet olsun ya. Vallahi lanet olsun ya. Şimdi kasadan ne çıkıyor acaba?
Kişi başı üç yüz elli veriyoruz. Ve sürekli ben çekiyorum. Ben onu da anlamadım. Başkası da çekmiyor. Yani hep <laughs> bütün ticket'ları yiyoruz herhalde. Bakalım hayırlısıyla. Hala durmuyorum. Çekiyorum. yirmi bir, on beş, yirmi bir, on beş. Çocuk da totem yapıyor herhalde maşallah. Sadece yere basıyor. Asimov'u çektim. altmış beş. Olur be. Yenur Omega beş. Kişi başı kaç verecek hiçbir fikrim yok. Bu battle nasıl bir ödeme şekli var? Son kasa pahalı mı? Onu da bilmiyorum. Çünkü böyle altı buçuk altı buçuk giderse yetmez ki. yüz kırk. Sonda herhalde bir tane pahalı kasa var ya. Olmaya da bilir, bilmiyorum. Evet, sonda bir tane knife kasası varmış. O yüzden pahalı. Evet diyorum. Son iki kasaya giriyoruz. Hadi artık. Son kasada bir knife çekiyoruz ve kazanıyoruz. Hadi bakalım. Evet, herkes knife çekti ve kaybettik. Güzel. <laughs> Abim yirmi beş tane kasa sen niye açıyorsun? Manyak ruh hastası. Adamlar tek bir yerde geçti. beş yüz üç kazanmışım bu arada. Kişi başı beş yüz ödemiş. Okey, çok güzel. Şimdi o zaman bizim zamanımız ve sitenin en pahalı battle'ını açıyorum şu anda. Ee, bizim yirmi üç binimiz varmış. Şöyle bir yirmi üç tane koyarak başlıyorum. iki vs ikiden Private'i kaldırıyorum. Exclusive. Buradan tamam. Şimdi T tarafından bu battle bize kişi başı elli k ödemesi lazım. Bunun için sürekli olarak çekmemiz lazım. Hadi bakalım. yirmi üç tane Maze Trip sitenin en pahalı kasası ve şu anda totalde, e, doksan, doksan iki bin falan verdik. Ulan çok güzel olur ha. Kazansak. Exclusive. Güzel start. Ver bir Dragon Lore Howl. Dragon Lore dokuz K çok temiz. Çok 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 temiz. Şu anda bir kişinin bakiyesi neredeyse çıktı gibi bir şey oldu. Nasıl çıktı? Çıkmamış olabilir. Ay, iki tane çekiliyor. Bize bir Dragon Lore. Bize bir pahalısı. üç bin, üç bin okey. Okey. Çok güzel şu anda her şeyimiz. yedinci kasadayız. Karambit geldi bize. Tamam. Şu anda Battle bir kişinin, hatta bir buçuk kişinin parasını garanti verdi. İlk on kasada. İki kişi bile olabilir. Evet, şu anda iki kişinin parasını muhtemelen verdi. Ee, bundan sonra çıkacak her şey profittir. Bu battle çok rahat elli k payleyebilir. Kişi başı. Hadi. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Tek yapman gereken sağ tarafa exclusive drop. yetmiş altı kişi izliyor şu anda. yetmiş sekiz oldu.
Oh hadi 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 biraz totem yapalım, basalım. Talonlar, kukriler havada uçuyor. Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Tek istediğimiz bir tane daha Howl veya Dragon Lore bize attığı an okey kanka bu iş. Evet. Dragon Lore veya Howl geliyor ve finish yapıyoruz. The Prince verme, üzersin. Üzersin. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. on sekizinci kasadayız. Karambit eldiven çok güzel. Sağ tarafa bir tane daha bir şey istiyoruz. Bir karambit daha çektiler. Okey. Son dört kasaya girdik. iki bin dört yüz, iki bin dört yüz tutturamadık. Zaten aynı item değilmiş. Tamam, okey. Son iki kasa. Bize bir tane exclusive ihtiyacımız var. iki bin dört yüz. Okey. Son kasa bir tane hadi. bin sekiz yüz çekiyor ve finish'i getiriyoruz. Kişi başı elli ödediyse okeyim abi ben. Oo, of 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 of, kişi başı çok güzel kırk dört bin ödemiş. Abi okey ya. Ben okeyim ya. Totalde altmış altı binlik wallet'ımız oldu. Arkadaşlar video seyrettiğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Sizler de bu şekilde oynamak isterseniz açıklama kısmındaki adresten siteye giriş yaparak yüzde yedi depozit bonusunuzu alabilirsiniz. Ve şu anda ekranda görmüş olduğunuz Twitter kompumuza da katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.